Herkese merhaba, ben Sude. Yine vlog çekiyorum. 2 haftada çok geziye gittik. Bu sefer Gökçeada'yı gezeceğiz.
Evet abi.
İyi seyirler. Birinci gün Zeytinlik Köyü. Zeytinlik Köyü'nde her yerde hatıralık görürsünüz. K, Y.
Geliyorum.
Yolları başbaya güzel. Burası da hatıra dükkanı. Bir unuttuğumuzda hatırlamak için bu eşyalar satıyorlar. Bu köyde çok mini dükkanlar bulunur. Burada kaktüsler var. Burada ise banyo eşyası, şarap bulunuyor. Terasa çıkacağız. Terasta oturacak yerler ve güzel manzara karşılıyor. Burası dış güzelliği. Zeytinlik köyünden döndükten sonra yemek yerken tam ay doğuyordu. Onu çektim. Bu videolarda ikinci günden, üçüncü gün yollarda olduğum için video çekmedim.
İşte burada bir akıntı oluyor. Akıntı zorluyor bayağı.
Video bitti. Şimdi fotoğraf göstereyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.